Üçüncü Lig Panorama'ya hoş geldiniz. 9. hafta geride kaldı 3. Lig'de. Nesine 3. Lig'de Devrim Çetin'le birlikte haftayı değerlendireceğiz ve önümüzdeki haftanın maçlarına bakacağız. Devrim Çetin, hoş geldin.
Hoş bulduk Ozan.
Birinci grupla başlayalım.
Başlayalım.
Zirvede çekişme devam ediyor. Bursaspor Karşıyaka çekişmesi ki sezon sonuna kadar da devam edecekmiş gibi gözüküyor. Anadolu Üniversitesi 1, Artvin Hopa 1, Silifke Belediye 1, Kemerkent Bulvar 1, Belediye Kütahya 0, Kırşehir Futbol 1, HG Hospital Kahramanmaraş 1, 23 Elazığ 0, Tokat Belediye Plevne 1, Düzce Cam Düzce 2, Bursaspor 4, Kuşadası Spor 1, Muş Spor 1, Bornova 1877 1, Ergene Velimeşe 1, Karşıyaka 0.
Şimdi burada bana göre birkaç tane sürpriz var. Bir tane değil bak, birkaç tane. Çok büyük sürpriz değil belki ama sürpriz denebilir. Şimdi bir kere Belediye Kütahya'nın Kırşehir'e kendi sahasında mağlup olması. Yani beklenen bir sonuç değildi. Onu söyleyeyim. Sürpriz mi? Çok değil ama yine sürpriz olabilir. Tokat Belediye Plevne'nin Düzce Cam'a mağlup olması. Yine Düzce Cam, Düzce Spor kötü takım değil ama teknik adamla yollar ayrıldı Yusuf Tokaç'ta Tokat Belediye Plevne Spor'da. Bursaspor ilk golünü yedi bu sene.
Güzel değildi ama.
Ya şey basit gol oldu ama kaleci için mesela savunma için hani kaleci hiç kıpırdamadı mesela yani o kadar hani böyle bir estetik gol olsa güzel olurdu aslında yani.
Frikik.
Hani daha böyle estetik.
Abi frikik golü daha ne kadar estetik olacak?
Abi tamam da abi.
90'a gitti abi.
Ya 90'a dedin yani <laughs> ya nasıl 90'a?
Yani işte 70'e gitti.
<laughs> Ya şöyle yani kaleci Anıl bile böyle kaldı yani.
<laughs>
Hani bir estetiği olmadı yani. Çok böyle yavan bir gol oldu. Onu söyleyeyim.
Peki. Bence güzel gol diyor.
Muş'un beraberliği, Muş bir ara mağluptu. Belki o hani şey yapar ama en büyük tabii sürpriz Ergene Velimeşe Spor'un kendi sahasında Karşıyaka'ya ilk mağlubiyetini vermesi ve Karşıyaka'nın liderlikten aşağı düşmesi.
İlk golü yiyen Bursaspor, ilk yenilgisini alan Karşıyaka. Başka var mı ilkler?
Karşıyaka'da geçen hafta içinde yöneticilerden Gökhan Bey yanlış hatırlamıyorsam vefat etti. Başsağlığı dileyelim Karşıyaka camiasına. Orada bir sıkıntılı süreç oluştu. İki tane yönetici istifa etti. Başkanı da eleştirerek, hani hatta başkan cenazede bulunmadığından dolayı böyle bir eleştiride bulunmuşlardı. Ardından da bu mağlubiyet geldi. İki tane çok büyük güzide camia, Bursaspor ve Karşıyaka. Gönül ister, herkes ister. Bir tane şampiyon çıkıyor buradan. Buradan ikinci olan takım da playoff'tan çıksın. Herkes bunu ister yani. Hem Karşıyaka hem Bursaspor. İki takımı da üst ligler özledi açıkçası.
Peki gelecek haftanın, pardon puan durumuna bakalım bir. Puan durumu geldi. Bursaspor liderliğe yükseldi.
Evet.
23 puanda, Karşıyaka 22. Böyle gidip gelecekler.
Böyle gidecek, böyle gidecek.
Bio bio.
Böyle gidecek yani hani Üçüncüler değişebilir. Şimdi ama 1-2 bence çok değişeceğini sanmıyorum yani. Devam edelim.
Peki gelecek haftanın maçlarına bakalım.
Bir saniye özür dilerim. Hani bir hemen oraya geçmeyelim de çok kısa.
Devam edelim deyince ben de geçtim.
Yok ben anlatıyordun sen ya. Hani ben araya girdim. Hani ikinci Bursa Karşıyaka falan ben derken Silifke'nin beraberliği var bu hafta.
<laughs> Peki buyur.
Bornova'nın beraberliği. Düzce galibiyetle kendini potanın içine attı. Muş'un puan kaybı var. Muş beraberlikle potanın dışına çıktı. Kütahya'nın mağlubiyeti var. Kütahya bir tık geriledi aslında burada. Onun dışında şöyle aşağı doğru iniyorum. Velimeşe ilk galibiyetini aldı. Onu da söyleyelim. Hani Karşıyaka ilk mağlubiyetini alırken Velimeşe ilk galibiyetini almış oldu. Kuşadası'nın artık yönetim orada kongre var Kuşadası'nda. Eski başkanların aday olduğu söyleniyor. Ama buradan çıkabilir mi? Kolay değil artık Mucize abi gibi. Yani düşünsene yani ligin
İki maça bakar ya. Yani
iki maça bakmaz o zaman be.
hayır yani iki maç kazansa
Hep o yukarıda kaybedecek o zaman onlar yani.
kaybederler.
Şimdi bak şöyle.
Yani <laughs> Kuşadası kalmak istiyorsa kaybederler.
Ya kolay değil abi o iş. Bak
Tabii canım ya iki maça bakar değil yani. Üst üste iki galibiyet alsa sonuçta bir 3 puan geride olur diye düşünüyorum.
şimdi bak 15, 16, 30 hafta değil mi? 9 haftası gitmiş Ozan. Şurada 6 hafta sonra ilk yarı bitiyor. Sen 6 haftada aynı kadro olduğu için 9 haftada puan alamayan takım son 6 haftada atıyorum 6 puan alsın. Hadi ben 6 diyeyim yani. Ya oradan sonra çıkmak kolay değil oradan yani. Çok zor.
Fikstürü içeride Tokat, dışarıda Kırşehir, içeride Velimeşe, dışarıda
Yaşadım ben çünkü. Çok zor. Zor. Yani belki o tam o olabilir. Tamam kazandı diyelim hadi. Dışarıda?
Bulvar,
O da hadi kazandı diyelim. Abartarak söylüyorum. 6.
dışarıda Muş, içeride Elazığ.
Maksimum 9 puan.
9 puan heveslendirir.
Tamam da abi sen 9 puan aldın. 6 hafta sonra 9 puan alacaksın da o 7, 7, 9 onlar da 17 olacak yani. Atıyorum 15 olacak.
Tamam da 9'u alırsa heveslenir.
Heveslenir de ben yani
Kolay değil tamam. Kabul ediyorum.
hayır Ozan şunu demek istedim. 9 maçta 0 almışsın. Ben son 6 maça 3 galibiyet yazdım. <laughs> Normalde o <laughs> yani olacak iş mi o?
<laughs> Fazladan verdim diyorsun.
Normalde evet. Geçelim diğer gruba.
Yok gelecek haftanın maçlarına bakalım.
Ha, gelecek haftanın maçları.
Şöyle baktığın zaman ön plana çıkarttığın karşılaşma hangisi? Hangileri ya da?
Evet, şöyle şöyle bakıyorum.
Mesela Kuşadası ilk puanlarını alabilir mi Tokat karşısında?
Kuşadası biraz toparladı biliyor musun? Zorluyor biraz. Geçen hafta şeyi zorladılar. Bornova'yı. Bu hafta Bursaspor ilk yarı 0-0 bir şey oldu. Hani bir orada böyle bir yani yönetimsel sıkıntılar, para sıkıntıları, şu bu falan bir şeyler var ya. Onlar yönetim başkan bırakmıştı. Yani orada biraz böyle sanki bir böyle bir hareket bekleniyor. Yani aslında oyuncu kadrosunun çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani 9'da 0 kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Düzce Cam'ın Kazanmasını bekliyorum. Evet, Velimeşe Karşıyaka'yı yendi ama Düzce'nin kendi sahasında kazanmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim. Onun dışında
Bursa deplasmanlarda zorlanıyor. Kırşehir karşısında yine zorlanır mı?
zorlanır.
Yani bir beraberlik daha çıkabilir mi oradan?
Deplasmanda iyi değil. Bak üniversiteyi, Anadolu Üniversitesi'nde zor yendi mesela 1-0. Silifke'yle berabere kaldı. Onun dışında kolay bir deplasman galibiyeti bir Velimeşe maçı var. Velimeşe karşısında çok net galibiyeti var.
Düzce 2-0 yani deplasmanda. Velimeşe 3-0. Anadolu Üniversitesi 1-0.
Zorlandı. İkinci yarı çok zorlandı.
Silifke beraberliği var.
Evet.
Deplasmanda zaten 3 deplasmana çıkmış.
Yani Kırşehir'de zorlar Bursaspor'u. Kolay bir maç olmaz. Burada Düzce söyledim. Benim eşeğim. Bornova'nın da kendi sahasında kazanmasını bekliyorum.
Peki ikinci gruba geçelim hemen. Nesine 3. Lig ikinci grupta Türk Metal 1963 Spor 1, Silivri Spor 2, İnegöl Kafkas Spor Kulübü 2, Muğla Spor Kulübü 3, Fatsa Belediye Spor 0, Onuk Spor Kelkit Hürriyet 0, Nevşehir Belediye Smart Holding 1-1, Adıyaman Futbol Kulübü Amasya Spor 1-1, Beykoz İshaklı 0, Tire 2021 3, Balıkesir Spor Etimesgut Belediye 0-0, Uşak Spor 1, Eti Gübre Mazıdağı Fosfat Spor 0.
İnegöl Kafkas maçındaydım. Stat'taydım. İnegöl'e gittim bu hafta. Bu sene ilk defa İnegöl'e gittim. Normalde devam ediyoruz. 1-0 öne geçti İnegöl Kafkas. Geçen seneye nazaran çok daha genç bir takımla çıkıyor İnegöl Kafkas bu sene. Sıkıntılı süreçten geçerler. Düşme hattının orada da olurlar. Tecrübesiz bir kadroya sahipler. 1-0 öne geçti. 2-1 oldu. Muğla öne geçti. Sonra 3-1 yaptılar. 3-2 bitti maç. 3-2'den sonra pozisyonlar buldular ama Muğla iyi takım bir kere. Muğla şampiyonluk adayı, çok iyi takım. Gözümle de gördüm, izledim. Hakikaten iyi bir kadroya sahip. Yani 3-2 bile Muğla için yeterli skor değil. Daha iyi takım net yani. Burada Uşak Spor kötü gidiyor. Yenildi yine. Efraim Hoca istifa etti. Yönetim kabul etmedi diye biliyorum. Balıkesir Etimesgut maçı iki tane dişine göre birbirine denk takımların maçı. Beraberlik sürpriz değil. Burada Tire'nin artık bir şekilde kazanacağını bekliyordum. Çünkü hakikaten kötü bir takım değil Tire 2020 Futbol Kulübü. Deplasmanda kazandı. Yanılmıyorsam ilk galibiyetini almış olabilir. Emin değilim.
Tire.
Evet, ben puan durumu gelince şimdi bakacağız.
Geçelim puan durumuna.
Geçelim, puan durumuna geçelim, evet.
Tire ilk galibiyetini aldı. Silivri üst üste 5 galibiyet. Arada bir de Kayserispor'u 4-2 yendi. Üst üste 6 galibiyet.
Çok vallahi helal olsun ya.
Silivri'de
Silivri takdir ediyorum ya. Ben yıllarca işte Bahçeşehir'de oturdum. Silivri'ye çok maça gittim geldim. İstanbul'da. Silivri, Çatalca, Tepecik o bölgeye çok maçlara gittim. Velimeşe'ye falan filan.
Benim şansım bir sene daha iyi takım kuramamıştı Silivri. İlk defa <laughs> ben gittim, Silivri'de iyi takım kurdu. İstanbul'dan gittim, Bursa'ya gittim.
Yani
Silivri ilk defa iyi takım kurdu. Bak ben bildim bileli Silivri böyle hedef takım olmuyor. Gerçi bir sene daha olmuştu. Şey söyleyeyim, esprisine söylüyorum. Çıkmışlar da ikinci lige. Ama bu sene benim tam böyle sevdiğim bir takım. Genç kadro, genç böyle oyunculardan kurulu. İyi oyuncuları var. Santraforları Mert çok iyi oyuncu. Geçen sene Çarşamba Spor'dan gelen oyuncu. Çok iyi oyuncu. İşte Muğla Spor burada canlı izledim. Kadrosu çok iyi. Uşak'ta düşüş var Ozan. Yani 3 hafta üst üste mi oldu bilmiyorum mağlubiyeti. Bir bakarsan sevinirim. Yani ya 3 hafta üst üste ya da
2 hafta.
3 maçta 2 mağlubiyet değil mi? Son 3 maçta.
Son üst üste 2 yenilgi. Onun öncesinde Türk Metal'i yenmişlerdi.
Yani Uşak'ta bir düşüş var ama Uşak'ın zaten topladığı puan bana hani beklentimin benim üstündeydi. Ben bu kadar puan toplayacağını beklemiyordum. Özellikle lider olmasını dahi beklemiyordum. Buradan Etimesgut Belediyespor, onun ismi değişecek yakında, tam resmi değişmedi. Etimesgut Spor oldu. Etimesgut Spor muhtemelen playoff'un içine kendini atacaktır diye düşünüyorum. Aşağıda ilgili Tire oradan bir şekilde kendini kurtarır. Ben Tire ile ilgili umutsuz değilim. Beykoz İshak'la transfer yapar bir şekilde üstlere tırmanmak için. İnegöl'ü gördüm. Çok genç bir kadro. Bu kadronun ligde yani iyi oyuncuları da var birkaç tane ama yani sıkıntı çeker bu kadro ligde, yani 3. ligde düşmeme mücadelesi verir. Anca gözümle gördüm, canlı izledim. Onun dışında şampiyonluk konusunda Muğla Spor'un kadrosunu hakikaten gözümle gördüm. Çok iyi kadro. Yani daha iyi onlar bir ufak tefek takviye de yaparlar. Balıkesir birkaç tane gereksiz maç kaybetti. Balıkesir'in normal kadrosu kötü değil. Muğla Balıkesir genç kadrosu Silivri yani götürebilirim. Onu da emin değilim ama iyi de gidiyorlar yani.
Nevşehir ilginç. Nevşehir şimdi 3 gol attı. 3 golü de 1-0 1-0 kazandıkları iki maçta bir de 1-1. Yani puan aldıkları maçlarda bir gol atıp puan alıyorlar. Ve puanlar alıyorlar. Onun dışındaki 6 maçta gol atamadılar. Mağlup oldukları maçlarda.
Şimdi çok düşük bütçeli bir takım kuruldu.
Ve beraberlik maçları. İki tane de 0-0 var.
Ben yani o başkan kulübü satın alanları işte Mustafa Demir sevdiğimde bir arkadaşım. Çok düşük bütçeli bir takım kurdular. Mütevazi bir kadro kurdular. Hani ligde kalmak bu sene ilk hedef. Ondan sonraki seneler üst sıralara tırmanmak. Mütevazi bir kadro, mütevazi bir yapılaşma. Sıkıntılı tabii olur. Hep böyle sancılı olur. Kolay değil. Çok üst düzey bir kadro yok çünkü ellerinde.
Peki Nesine 3. Lig 2. grupta gelecek hafta programına bir göz atalım. Burada Ön plana çıkarttığın maç var mı? Silivri hata yapmaz herhalde Fatsa karşısında gibi duruyor. 6'da 6'ya doğru.
Zor, ben o maça ben bir şey diyemem. O maça ben karışmam ama şunu söyleyebilirim. Muğla yener. Bana benim izlediğim Muğla, gözümle gördüğüm Muğla. Burada trenin, yani Nevşehir'den bahsettik. Trenin hani artık böyle bir yukarı doğru tırmanma ivmesini kazanacağını düşündüğüm için kazanmasını bekliyorum. Silivri Fatsa maçında da karşılıklı gol var bekliyorum o zaman.
Güzel. Peki hemen 3. gruba geçelim. Nesine 3. Lig 2. grupta.
Üçüncü gol.
Nesine 3. Lig 3. grupta. Çankaya Spor Kulübü 0, Karabük İdman Yurdu 0. Ayvalık Gücü 2, 1923 Mustafa Kemal Paşa 1, 10 numara Sportif Efeler 09 1, Bayburt Özel İdare Spor 1. Çok yoruldum bunları okurken.
10 numara 0-9 bir de 1 diyorsun yani.
<laughs> Vallahi billahi.
Evet.
Ali Ağa Futbol Anonim Şirket 1, Alanya 1221 1, Viranşehir Belediyespor 0, 52 Ordu Spor Futbol Kulübü 2, Pazar Spor 0, Çorlu Spor 1947 2, Küçükçekmece Sinop Spor Kulübü 4, Yozgat Belediyesi Bozok Spor 1, Yapalı İnşaat 1922 Konya Spor 0, Osmaniye Spor Futbol Kulübü 2.
Şimdi bak nereden başlayacağım biliyor musun?
İkinci ligde de üçüncü ligde de tek isimli takımların <laughs> onları tutuyorum.
Bak dur dur oradan. Şimdi oradan başlayacağım.
<laughs>
Şimdi ben 9 yaşında işte futbol oynamaya başladım. 80'li yılların ortası Ozan. O zamanlar 3. lig maçlarına gidiyorum. Nereden baksan 40 seneye yakın olsun. 5 seneye geçti bak maç izliyorum. 3. lig, 2. lig. O zaman ne vardı biliyor musun? İşte bak şu takım mesela ben orada top oynadım. 1923 Mustafa Kemal Paşa Spor Kulübü. Mustafa Kemal Paşa Spor'dan ilçe ne? Yanına spor koy.
O kadar.
Karacabey Spor. Mustafa Kemal Paşa Spor. Pazar Spor. Bir Pazar Spor kaldı. Neden diğerleri oldu biliyor musun? O bildiğimiz kulüpler tarih oldu. Borçlar, şunlar, bunlar yenilere çıktı.
Battı.
Şimdi Çorlu Spor 1947. Çorlu Spor vardı daha önce. Sadece Çorlu Spor'du. İşte örnek veriyorum. Ayvalık Gücü. Ayvalık Spor vardı. Ayvalık Gücü Belediye Spor değildi. Falan filan. Osmaniye Futbol Kulübü oldu. Bir de kulüplerin birçoğu, onu da söyleyeyim, şirketleşti. AŞ oldular. Bazıları işte. FK'ların çoğu öyle zaten.
Pazar Spor hep Pazar Spor'du.
Pazar Spor belli bir pazarın bir kültürü var. Oranın bir futbol kültürü her zaman var. Yağmurlar başlar şimdi orada güzel böyle <laughs> statta. Stat zemini ağırlaşır ama seviyorum ya o tarafı, evet.
Puan durumuna bakalım.
Şöyle dur bir saniye.
Pardon.
Ben onu es geçmeyelim. Burada Çorlu Spor bir hava yakaladı. Pazar Spor demişken söyleyelim. Pazar Spor deplasmanda yenmesi önemli bir sonuç.
Çekmece zaten şampiyonluk adayı. Osmaniye ben canlı izledim. Gözümle gördüm. İyi bir kadro, kötü bir kadrosu yok. Burada Kemal Paşa'nın Ayvalık mağlubiyeti çok sürpriz değil. Eksikleri var Kemal Paşa'nın. O olaylı Bayburt maçından sonra ciddi eksikler var. Bir de erken kırmızı kart gördüler. 1-0 öne geçtiler. Erken kırmızı kart normal bir sonuç. Aliağa'nın yenmesini, kazanmasını bekliyordum. Bu benim için belki bir sürpriz. Ordu'nun 52 Ordu'nun galibiyeti sürpriz değil. Hemen dediğim gibi puan durumuna geçelim.
Küçükçekmece Sinop'un liderliği devam ediyor.
Bak Çorlu kazandıkça geldi o üst tarafa. Normalde sezona öyle başlamadı. Osmaniye kendini attı içeri. Playoff hattına. Burada Aliağa muhtemelen şimdi mağlubiyet olmayan takımlardan bir tanesi. Hiç, yani 3 tane takım kaldı. Bursaspor, Aliağa, bir takım daha var. Mazıdağ Fosfat mı? Mardin'de olabilir. İkisinden biri. Sonuçta ikisi de Mardin takımı. 3 takım var. Biri de Aliağa. Çok beraberlik aldı. Puan kayıpları yaşadı ama Aliağa şampiyonluk adayıdır. O 52 Ordu ona keza şampiyonluk adayı. Küçükçekmece Sinop da öyle. Bu grupta biraz şampiyonluk adayı fazla. Burada doğru takviye yapan devre arasında şampiyonluğu alıp götürür. Çünkü şimdi Aliağa'nın öyle bir maddi gücü var. Çorluspor'un da var. Ordu'nun da var. Yani şimdi bazı takımlar vardır. Beklenmedik şekilde oraya gelmişler. Ayvalık Gücü mesela. Çok üst bütçeyle kurulan bir takım değil. Mütevazi bir takım. Gayet iyi sonuçlar alıyor lige çıktığından beri. Ayvalık Gücü Belediyespor çok ciddi takviye böyle bütçeyle transfer yapmaz. Ama diğerleri yapabilir. Onu söyleyeyim. Kemalpaşa üst üste iki mağlubiyet yanılmıyorsam playoff'un averajla dışına çıktı. Düşme hattında Viranşehir'in işi çok zor. Buradan çıkışı kolay değil. Yeni çıktılar bu sene ama işleri kolay değil. Yapılı İnşaat 1922 geçen sene düştüler. Buradan da düşmeye adaylar. Yozgat Belediye bu sene çıktı Bal Ligi'nden. Onların da çok sürpriz değil burada olması ama Alanya 1221 ve geçen seneki Alanya Kestel, Bayburt Özel İdare Spor'un o bölgede olması benim için sürpriz. Daha üstlerde bekliyordum açıkçası.
Peki gelecek haftaya bakalım. Nesine 3. Lig 3. grupta.
Oo, çok güzel maçmış.
Hangi maç?
Mustafa Kemal Paşa.
Küçükçekmece.
Ya şimdi ben de maç cumartesi günü olsan Karacabey Karaman maçıyla Mustafa Kemal Paşa Çekmece maçı aynı saatte.
Buna git.
Değil mi öyle be?
Niye?
<laughs> Ne bileyim şimdi.
<laughs> Daha mı uzak burası?
Ha yok şöyle Karacabey'den 15-20 kilometre arası Kemalpaşa arası. Ya şunu 2 saat sonra koyayım da buradan çıkayım buraya gideyim abi. İki maçı bir taşla iki kuş vurayım ya.
Arıyorum.
Ya şu işi bir çöz abicim ya.
<laughs>
Böyle bir şey olur mu arkadaş? İki tane bak yan yana şey, yan yana ilçe. Kemalpaşa Karacabey. Ya ikisi de 2'de. Ya birini 4'te yapın ya da ne bileyim yani ben erken çıkarım oraya yetişirim ya, sorun değil. Ben iki maçı izleyeyim arkadaş ya. İkisinden birinde olmak zorundayım. Bir de aynı gün. Biri cumartesi biri pazar olsa olmaz mı arkadaş?
Denk gelmiş.
Şu garibanı düşünün arkadaş biraz ya. Neyse geçelim. <laughs> Daha iyi takım bak, Çekmece'nin kazanması sürpriz oldu değil. Çekmece daha iyi takım. Çok daha üst düzey kadrosu var. Burada bize bir dakika hemen geri gelelim. Hemen geçmeyelim arkadaşlar. Dur, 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 sakin olalım. <laughs> Şimdi öne çıkardığım maç Osmaniye'nin kazanmasını bekliyorum. Çok büyük sürpriz olmayacaktır. Çorlu Aliağa maçı karşılıklı gol var bekliyorum. 52 Ordu Futbol Kulübü Pazar karşılıklı gol var bekliyorum. Çekmece'nin galibiyetini bekliyorum bir de. Sinop.
Peki son gruba geçelim. Nesine 3. Lig 4. gruba bakalım. Polatlı 1926 0, Edirnespor 2, Mardin 1969 1, Kırıkkale 0, Denizli Spor 0, Zonguldak Spor 4, Çoruhlu 1, Büyükçekmece Tepecik 0, Bursa Nilüfer 1, Erciyes 38 1, Ordu Spor 1967 1, Akedaş, Epsaş, Kahramanmaraş, İstiklal 1.
Kahramanmaraş İstiklal.
Onun futbol spor kulübü falan devam ediyor mudur? Biz bu kadar diyoruz.
Yok. O kadar.
7 Eylül Turgutlu 1984 Sportif 1, Sebat
Eskiden Turgutlu Spor'du abi şimdi. 7 Eylül Turgutlu 1984 Sportif. Turgutlu Spor. <laughs> Biz öyle biliyoruz.
Niğde Belediyespor 1, Kolibri Ağrı 1970 Spor Kulübü 5.
Hani. Şimdi Niğde bir toparlar gibi olmuştu ama kendi sahasında 5 yemesi enteresan. Turgutlu el değiştirdi biliyorum. Sahipler değiştirdi. Turgutlu bir futbol kültürü olan, futbolcu yetiştiren bir ilçe. Güzel bir statları var. Yeni oluşumda devre arasında muhtemelen takviye yapacaklar ama potansiyel gençleri var. Çok genç oyuncularla mücadele ediyorlar. İyi gençler de var ama yetmiyor. O belli oldu artık, ortaya çıktı. Ordu 1967 Maraş İstiklal maçı beraberlik sürpriz bir sonuç değil. Ordu'yu izledim, iyi takım. Maraş da iyi kadroya sahip. Burada Bursa Nilüfer maçına aynı saatte olduğu için ben İnegöl'ü tercih ettim. Buna gidecektim ya da Bursaspor. 3 tane maç aynı saatte. Bursaspor, Bursa Nilüfer, İnegöl, Kafkas, İnegöl'e gittim. Biraz da değişik olsun diye. Bursa Nilüfer Futbol Kulübü ligde mağlup olmayan 3-4 takımdan bir tanesi 3. ligde. Ozan 90 artı 10'da attılar. Daha önce yine 90 artı 10'da golleri vardı. Hatırla geçen gün burada gündem olmuştu.
Evet.
3-1 90 artıya mağlup girmişlerdi. 4-3 yendiler.
Polatlı deplasmanında.
Abi o kadar çok 90 artı uzatmada gol atıyor ki bu takım. <laughs> Enteresan bir takım ve mağlubiyeti yok. Deniz Spor farklı mağlup oldu. İşi kolay değil.
90 artı 11'de Emin Can Uysal.
İyi bir oyuncu abi. Genç potansiyel bir oyuncu. Baksana çoğu maçı böyle.
Onun öncesinde Edirnespor, o da 90 artı 10.
<laughs> Evet.
Üst üste 3 maç.
O stat'taydım o maçta.
Bursa Nilüfer.
Evet, ondan önce de
6-0'ı geçelim. Bursa Nilüfer Ordu Spor 2-2'lik maçta 90 artı 8'de puanı penaltı.
o da öyle. O da öyle. Tamam, ilk maça bak Turgutlu deplasmanı.
2-1 kazanıyorlar.
Bak.
Bakıyorum 90 artı 5 Cüneyt Balçık 5 maç. Yine
Kaçıncı maçta 96? Maçtı. Enteresan değil mi?
bir şey söyleyeyim. Yani Bursa Nilüfer'in maçlarının canlıya gelmesini istiyoruz.
Evet. Israrla canlıya istiyoruz arkadaşlar. Gelecek haftanın işte puan durumunu alalım bir önce. Sebat Gençlik, Zonguldak, Mardin at başı gibi gidiyor diyelim. Tabiri caizse at yarışı tabiriyle. Akedaş, Epsaş, Kahramanmaraş, İstiklal sığmamış artık. Da 1900 Ordu Spor 1967 ilk 5 takımın bu işi sonuna kadar götürebileceğini düşünüyorum. Hepsi şampiyonluk adayı benim gözümde. En iyi kadro hangisinde dersen ya neyse ben Maraş İstiklal diyeyim şimdi. Yani Akedaş, Epsaş, Maraş İstiklal'in üst düzey bir kadro kurduğunu, çok ciddi yatırımlar, çok büyük paralar harcadığını biliyorum. İyi bir kadroya sahip. Daha çok Eyüp Spor, işte Tuzla Spor, o kadroyu şampiyon yapan Pendik'i oyunculardan kurulu bir takım. Ahmet Taşyürek hocası. Nilüfer'in mağlubiyeti yok burada. Mardin'in de mağlubiyeti yok. İki tane. Ağrı çok enteresan bir sonuç aldı. Erciyes toparladı. Aşağılara doğru geçelim. Turgutlu, Tepecik, Denizli. Çok hala bana enteresan geliyor. Yani Ozan ya bu üç takıma düşebilecek takım değildi sezon başında. Denizli'yi beklersin bak, tahta kapalı gençlerin, iyi olan gençler geçen sene vardı iyi gençleri. Onların bir kısmı dağıldı gitti. Gençlerin gençleri kaldı. Ha Denizli'yi beklerim. Denizli 2 puan da olsa kimseye sürpriz olmaz. Elindeki iyi gençler de gitti. Ama Tepecik yıllardır bu liglerde ne çıkar ne düşer gibi takım yani. İşte orada hala. Turgutlu düştü çıktı daha önce ama yani toparlar diye düşünüyorum. Burası biraz enteresan bir grup yani. Şampiyonluk adayı en çok olan grup burası. Bana göre 3. ligin en zor grubu burası.
O zaman zorlu fikstüre bakalım.
Bakalım.
Sebat kolay bir maça çıkıyor sanki.
Kolay maça çıkıyor. Yani bu yani açılırsa iddiada 3,5 yani falan olur.
Liderliği devam eder gibi duruyor.
2,5, 3,5 rahat olur diye düşünüyorum.
Kırıkkale Ordu maçı benim gözüme çarptı. Ben gollü bir maç bekliyorum orada. 2.5 üstü.
Şimdi burada Maraş İstiklal'in Niğde Belediyespor'u çok rahat yenmesini, hatta gollü bir maç yani 1 ve üst gibi düşünüyorum ben. Maraş İstiklal maçını. Kırıkkale maçında karşılıklı gol var bekliyorum. Onu söyleyeyim. Sebat zaten söyledik. Yani onun dışında şimdilik bu kadar.
Nilüfer 90 artı 17'de büyük çekiliş.
Nilüfer 90 artı 23'te 1-1 yapar. <laughs> Bursa Nilüfer.
Devamında sayı artıyor. 90 artı 5 ile başlayıp 8, 10, 12,
10, 10, 12'ye kadar çıktı. Bak kaç tane saydık değil mi?
5.
Puan durumuna gelsene, bir puan durumu alalım.
Geçen, bu puan durumuna bir daha gelelim bak. Kaç galibiyeti kaç şey var?
5'te 4.
Hayır, toplam 9 maç. 9 maçın 5'i.
5'i. Son dakika.
Arkadaş enteresan. Şey çok enteresan. Hakikaten enteresan yani. <laughs>
Peki haftanın 11'ine bakalım 3. ligde.
Abi şimdi gelince göreceksin. O kadar zorlanıyorum ki şu kadroyu yaparken. Şimdi bak.
Bu kadronun 4-1-3-2.
Evet.
12 kişi yok değil mi?
Dur bir dakika.
5-5 oldu, tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bak o kadar zorlandım ki bir kişiyi elerken 12'den düşüremiyorum. 13'e düşürdüm. O zaman 12'ye düşürdüm. 11'e düşüremiyorum. Yani şimdi örnek veriyorum. Şimdi bak Okan Baydemir. Kenar oyuncusu. Hüseyin. Yani bunlar bak Okan Baydemir, Hüseyin Mevlütoğlu, Emre Gemici santrafor, Taha Balcı santrafor, Emrah Şenol. Ya bunların hepsi Sedat Cengiz bile aslında ön libero gibi duruyor orada. Ön libero değil aslında. Forvet arkası. Ama abicim Sedat oyuna girdi 46'da. Bir gol yaptı, bir asist yaptı. Yani maçı da izledik yani. Televizyonda izledik. Şimdi bakıyorsun savunma hattı Caner Uzun genç oyuncu. Hüseyin öyle çok genç bir oyuncu. Sefa yıllardır bu liglerde stoper önde oynar. İşte mecbur sol bek aldım onda. Sol bek bulamadım falan. Sinan stoper sağ bek oynar. Hadi dedim sağ bekimiz yok, sağ beki alalım. Böyle bir kadro yapıyorsun. Yani
Ön plana çıkarttığın oyuncu kim? Haftanın oyuncusu diyebileceğin oyuncu var mı? Bir kişi.
ben genç oyuncu severim ya biliyorsun. Yani stoperleri tercih edebilirim yani.
Hangisi?
Ayıramam.
İkisi de. Hüseyin Ayan ve Caner Uzun haftanın oyuncusu. Manşetlerimiz varmış. Kısaca onlara da bakalım hemen bir 3. ligde. Bursaspor, Aliağa, Mardin 1969 ve Bursa Nilüfer'in mağlubiyetleri bulunmuyor.
Bursa Nilüfer tam yeneceği zaman bir tane gol atıyor abi. <laughs>
Puan olmayan tek takım Kuşadası Spor. Karşıyaka bu sezonki ilk mağlubiyetini aldı. Bursaspor bu sezon ilk golünü Kuşadası Spor'dan yedi. Bir de puan olmayan tek takımdan gol yemesi de ilginç olmuş.
Evet ya. Değil mi? Bilerek yazdım onu bak.
Kuşadası Spor, Viranşehir Belediyespor ve 7 Eylül Turgutlu'nun galibiyetleri bulunmuyor.
Bak o zaman 5 tane madde var. 3'ü Kuşadası Spor'la alakalı. Adamların puanı yok. Ama ne çok gündemdeler bak.
Ya puanı yoksa galibiyet de yoktur zaten. İkisi de aynı. <laughs>
Tamam da şimdi hayır şimdi puanı şunu demek istiyorum. İlk golünde var.
Evet.
Tamam galibiyeti var.
O ekstra o olmuş.
<laughs> Yani.
Peki Devrim Çetin, çok teşekkür ederim değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
3. Lig Panorama'nın bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.